Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Adam kısmı yuları karısının eline verdi mi işte böyle Mustafa gibi soluğu yaylada alır.
Fatih, buldum abimleri. Telefonu çekmeyin.
Ama söz keseceğiz. Ay.
Anam yalanı yedi ama rivriv edip duruyor. Bir ses ver daha.
Neymiş? Gelin yaylaya götürmüş.
Asiye yengemin suçu yok. Mustafa abim istemiş yaylaya gitmeyi.
Niye istemiş?
Ne bileyim ben ana, karısıyla baş başa kalmak istemiştir belki.
Ula odalarında mı yatayım? Sabaha kadar baş başa kalmak nelerine yetmiyor.
Eh be anam be, eh be.
Ula bana bak. Bu Tahir nefes karısını yaylaya alıp götürmüş olmaz mı?
Olabilir ana. Senin dırdırından kaçmak için olar da soluğu yaylada almış olabilir. Bence gayet mantıklı yani.
Hmm, duyan da inanacak. Benim ağzım var, dilim yok. Akşama kız istenecek, ortada kimse yok. Tek kelime etmiyor.
He ana he, tek kelime etmiyorsun esekten. Uzatma gözünü seveyim. Haydi ne alacaksan al da gidelim eve. İşlerim var.
İşlerim var. Ha, duyan da hayatta bir kere bir iş ettin sanacak. Hadi gel, hadi gel. Ne diyorsun Gültekin? Paralarını mı sayaysın?
Oo Saniye yenge, Murat, hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk. Çıkar bakalım söz yüzüklerini bana.
Yüzükleri.
Ha?
Hemen çıkaralım yenge. Ee, Saniye yenge, hayırlı uğurlu olsun. Tahir'in de başını bu gece bağlayacak mısınız, he mi?
He bağladık bitti he.
Ulan nereden biliyorsunuz? Türkan karısı ne etmiş, yememiş, içmemiş, belediye hoparlörüne mi vermiş?
Ne hoparlörü yenge? Benim karının yengesinin eltisi yok mu?
He?
E o demiş onu.
Uy, tavşanın suyunu suyu.
He he, e onu bırak. Benim karının yengesinin eltisi de gitmiş. Teyzesine demiş onu.
Uy, telgraf Naciye.
Telgraf Naciye ya.
Ha şimdi oldu. Belediye hoparlörüne verse daha iyiydi.
Aynı öyle.
Ulan sen ne kıpraşıp duruyorsun hamsi gibi?
Uğraşmıyorum ana. Saçımı tarıyorum.
Nasıl saçını taraysın?
Hani memleket yanarken saçını tararmış ya. İşte öyle tarıyorum. Haydi da seç şu yüzüğü de gidelim artık. Ben dışarıda bekleyeyim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hadi be Fatih be, hadi be oğlum be, geberdik burada. Oba.
Lan yangaz, ne diyorsun? Anan içeride midir?
He Naciye teyze, o da sana pek hasret kalmıştı. Buyur geç.
Bunlar yirmi iki ayardır değil mi? Ula sakın beni kandırmayasın.
Etme Saniye yenge, kurban olayım sana. Ben seni ne zaman kandırdım?
Ben uyanık bir gari olmasam kaldırırsın elbet. Hadi. Tak bunların kurdelasını da gidelim. Hadi.
Ne? Gidecek misin?
He.
Yani git de bir tane yüzükten olur mu yenge? Set takımı takmayacak mısın kıza?
E, lüzumu yok. Setini sepetini nişanda takaruk.
Öyle değilsin ama yenge. Ha o telgraf Naciye yenge, Türkan yengeye ne demiş biliyor musun?
Ne?
Kaynanası demiş, Mercan'ın gerdanını boş bırakmaz demiş. Hem büyük gelinin yeni aldığı hasır setten küçük gelinine de takar demiş.
He, dedim dedim ama boşa demişim. Kız saniye, pintilun mu tuttu?
Uy, gene mi geldin telgrafının tellerini büktüm? Egin Naciye, sen saklı saklı bizi mi dinliyorsun?
Konuyu değiştirme saniye. Takacak mısın, takmayacak mısın onu bilelim.
Yorum yapmayırım.
Uy.
Ula dur, dur, dur. Sen ne dedin? Asiye yeni bir set mi aldı dedin?
He aldı.
Ula hangi ara aldı?
Geçen hafta aldı. Pazartesi çarşıda önüne gelene keşanı salladı durdu. Of sıcak, of sıcak deyip yelenip durdu. Altınları gözümüze soktu.
Zati anca Allah giysin Allah'sın, pullar giysin pullasın, Mustafa'ma sağ olasın. Benim gelinin başka bir derdi yok.
Hah, bir sen eksiktin. Hayırdır Nazar, beni aramaya mı çıktın?
He Murat, dedim mesai başlamadan bir kafayı arayayım da siftahım olsun.
Sen bana kıyamazsın.
Denemeye var mısın? Saniye teyze değil mi o? Ne yapay ki?
Telgraf Naciye teyzeyle beraber sürmene gündemine hasbihal ediyorlar. Sen de katılmak ister misin?
Aman eksik kalsın. Sen niye geldin?
Sağ yüzük seçmeye geldik. O yüzden buralarda fazla dolanma da sürprizi kaçmaz.
Parmağıma senin yüzünü takacağıma boynuma yemek takarım.
Nazar değil mi o?
Yangazımın ağzına düşecek.
Seninki de yemeğe hazır. Kız saniye, bir mercan alana bir nazar bedavaymış.
Bir evden iki gelin olmaz, olsa da nazar olmaz. Bu bağ Asiye'yi mumla aratır. Dur şunu bir kışkışlayayım ben. Murat, yüzükleri seçtim. Gir parasını öde.
Hayırlı sabahlar Saniye teyze. O yüzük kime?
Sağ değil herhalde. Ablam Mercan'a bakıyoruz.
Ben de onu diyorum ya işte. Ablam alacağın yüzüğü neden Murat ödeyi? Tahir abim nerede?
Sağ ne nazar? Kız kısmına bu kadar merak iyi değildir. Sen git evde anana yardım et. Akşama kız isteme var. Haydi.
Ee, şey aslında... E, aslında diyelim ki biz bu kızı yarın akşam mı istesek?
Niye? Yoksa daha önemli işleri mi var damat beyimizin?
Hah, tam üstüne bastın. Tahir abimin bu akşam...
Hiçbir işi yok.
Abimin bir işi yok da... Hani Mustafa abimle yengem yaylaya gittiler ya. E akşam da geç gelirler.
Tam vaktinde gelirler. Siz onu hiç dert etmeyin. Akşama hazırlığınızı yapın yeter. Sen de işe geç kalma haydi. Uğurlar olsun Nazar haydi. İçeri.
Hayırlı olsun.
Aa, Yiğit de gelmiş. Oturup dokuz taş falan oynarız artık.
He, ben sağ kısır da ederim.
Adamlar orada toplu tabancayla eğlencenin dibine vuruyor. Ben burada kısırlı börekli gün edeyim. Ula ben böyle işin.
Anne!
Annem.
Yolladığım gelmiyor. Tek başıma mı gideceğim gene isteme? Ay benim kadersiz başım.
Ben seninle geleyim babaanne.
Uy, nenesinin ballısı hiç anasına benzememiş. Aynı bağa benzemiş.
Allah akıbetini benzetmesin ana.
Yiğit.
Ulan bunların burada ne işi var?
Ana.
Hoca efendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dünür Hanım.
Ne oluyor? Bir şeyler mi dönüyor? Mustafa'mla Tahir'im nerede dur?
Kızım hadi siz Yiğit'le odanıza çıkıp oyun oynayın. Ben bir çay koyayım, Nefes gel yardım et.
Mustafa'mla Tahir'im nerede dur dedim.
Ana bir yemek koy da anlatırız. Açlıktan kuruduk da.
Asiye! Hani ya benim uşaklarım?
Gündüz gündüz erkek kısmı nerede olur ana? İşlerinin başındalar da.
Peki bu karının gene benim evimde ne işi var? Niye geldi?
Merak etmeyin Saniye Hanım. En yakın zamanda gideceğiz.
Elbet gideceksin. Ama benim derdim sen gidene kadar benim oğlumun sevduğuyla arası açılacak.
Sevdu.
Ha, sevduğu. Bu akşam söz takacağım Mercan. O kızı al bana dedi, diretti benim oğlum.
Ya ne demezsin? Hatta nefes biliyor musun? Tahir dedi ki, ana bağ mercan almazsan canıma kıyarım. Çay makasıyla kendimi budarım dedi.
E ne zaman dedi onu?
Hani hamsi kavağı çıkmıştı ya ana. Bildin mi? Heh, o vakit dedi.
Durun da! Ne haltlar karıştırdığınızı anlatmadan şuradan şuraya gidemezsiniz.
Ana, Vedat Mustafa abimi rehin aldı.
Ne?
Biz de yerini öğrendik.
Yani ana bugün kız istemeye gidemiyoruz. Abimi kurtarmaya gidiyoruz.
Oy!
Ya ana bir de sen.
Nazar, şerbeti getir kızım. Haydi, haydi.
Baklavaları ettiniz de inşallah şu İstanbul ağzımızın tadını bozmaz.
Mercan'ın yanında da böyle şeyler söyleyip kızın canını sıkma. Oraya oturma demedim mi sana? Dağıtmışsın yastıkları.
Ya karı oraya oturma, buraya oturma. Nereye oturacağım ya? Ağrı altına mı gideyim oturayım?
Orayı da yeni süpürdüm.
Tövbe estağfurullah. Maşallah, subhanallah benim güzel kızıma.
Allah kem gözlerden saklasın. Aynı anamın gençliğine benziyor, değil mi?
He, fuşça anana benziyor. Aynı benim anam.
Ablam, kız sen ne güzel olmuşsun.
Gerçekten olmuş mu? Tahir beğenir değil mi?
Ne söz yüzüğü?
Oo enişte, sakın bana bu akşam ablamla sözleneceğinden haberim yok deme.
Var. Olmaz mı ya? Var.
Beğenmezse ya kördür ya zevksiz. Mutlu musun?
Kalbim yerinden çıkacak.
Geldiler. Akşam olmadı ki daha, erken mi geldiler?
Hoş geldiniz.
Şey, e, hoş buldum Mercan.
Hayırdır uşağım? Seni önden mi gönderdi anan?
Ee, şey, e, aslında Türkan yenge, anam size selamlarını iletti. Kendisi bir baygınlık geçirdi de.
Ne?
He, tansiyonu falan da fena. Kusura bakmazlarsa yarın akşam kız istemeye gelelim dedi.
Ben bir geleyim bakayım Saniye teyzeye, ölçeyim şu tansiyonu.
Yok, gerek yok. Hapını aldı. Yarın sabah bir şey kalmaz. Yarın akşam gelir, bol bol kız isteriz artık.
Bol bol.
Gelmişken ne var ne yok hepsini toplar gideriz.
Bana bak ula.
Neyse, ben gideyim artık. Tekrar kusura bakmayın. Ee, hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Hey geçmiş olsun anana.
Sağ ol Türkan yenge, sağ ol.
Murat.
Kapıya kadar yolculamana gerek yoktu Nazar.
Bırak zevzekliği. Tahir abine nefeslenen karının arasında ne var? O yüzden mi gelmediniz?
Sallama Nazar dedim ya anam.
Bana bak ula, beni kandırmaya çalışma. Abin günlerdir o kadınla birlikte. Üstüne titriyor kadının. Tedaviler, hastaneler. Eğer aklı ondaysa ablam umut vermesin.
O zaman sen de bana bak Nazar Hanım. Abim çocuklu bir kadına takılmaz. Ama o kadar işkence çekmiş bir kadın da yarı yolda komaz. Abim ona sığınan bir kadını korur. Adamlık budur.
Kadın beni koru diye kalkıp Tahir'e gelmiş, he mi?
He Nazar, aynen öyle etmiş. Peşinden de kocası gelmiş yirmi adamıyla. Zaten başımız dertte, ortalık cehennem gibi, bir de sen çıkma.
Peşine bir de adamları takıp köyümüze getirmiş.
Merak ettim. Senin kocan sağ vursa sen ne yaparsın?
Ben de ona bir tane geçiririm. Derim hayırdır ne oluyor? Bir tek bunu yaparım. Öyle başkasının sözlüsüne hallenmem. Akşam sözlenecek bir kızın hayaliyle oynamam. Peşime bütün İstanbul takıp sürmeneyi cehenneme çevirmem. Ben kendi başıma yağan karı kendim eritirim. Öyle adamın biri bana vuruyor diye bir köy dolusu insanı kurban etmem. O yüzden sakın bana nefes karısı haklı deme. Tahir onu iyi ki korudu da deme. Söyle abine, eğer ablamın hayallerini yıkarsa korksun benden.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.